Bakalım bugün güzel bir şeyler. Hadi Bayonet de geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO Case'teyiz. 14.129 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiye ile upgrade olsun, çeşitli kasalar olsun açarak katlamaya çalışacağız. Fakat videoya geçmeden önce siz de bu siteden kasa açmak isterseniz açıklamalar kısmından vermiş olduğum linkten bu siteye gelerek sağ üst kısmından artı kısmına basıp referans kodu yerine LordoX yazarak arkadaşlar 1 dolarlık bakiyeye sahip olabilir. Bu bakiyeyi ister dükkan kısmından istediğiniz herhangi bir item hesabımıza çekebilir. İster kullanıcı kasalar olsun veya resmi kasalar olsun katlayarak hesabımıza çekim gerçekleştirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kurmuş olduğum e-ticaret web sitemi sizlere açıklamalar kısmında bırakacağım. lordshopping.com Plusbase güvencesi altında yurt dışından daha uyguna, daha kaliteli elbiseler, kişisel bakım eşyaları, ayakkabılar ve bir takım ev eşyaları, aksesuarlar gibi birçok eşya satılmakta arkadaşlar. Açıklamalar kısmından vermiş olduğum linkten siz de bu siteye gelerek kız kardeşinize, ablanıza, annenize veya sevgilinize istediği herhangi bir hediyeyi daha uyguna, daha kaliteli bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu web site bana aittir. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız bana da yorumlarda bildirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Şimdilik videoya geçelim o zaman. 14.000 lira ve kasamız var. Uzun zaman oldu ben girmeyeli ve birçok kasa gelmiş. Gördüğümde, biraz baktığımda Dragon gibi mesela burada veya gibi birçok kasa gelmiş. Şu banana var mıydı lan? Vardı sanki. Pek hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu ve buradan bir tane daha kasa olmuş. Sonbahar olabilir. Ve altın 2 olabilir. Bunlar yeni gelen kasalar. Bunları biraz daha deneyeceğiz. Superman zaten bildiğimiz kasalardan. Hemen bir Dragon'la biraz başlayalım arkadaşlar. Böyle ikili ikili hızlıdan bir yapıştırdık da 30 dolar. Tek 30 dolar verdik. 30 dolar aldık. Güzel. Yine bir katlama yaşadı. Yavaş yavaş böyle yapıştıra yapıştıra gidelim. Hadi oğlum bıçağa geçer mi? Geçmedi be. Dolar. Ha, yükseltmeye girdik direkt. Neyse direkt böyle hemen bir 5x'e koyayım mı? Bunu bak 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 bak. İyi izle nasıl geliyor sola. Sol üstte gelecek abi bak. İyi izle, iyi izle, iyi izle geldi. Hayır be sanki. Neyse. Yanlış tahmin. Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Şimdi hemen bunu sağ dedim bak. Bak bu sefer sağ dedik, sol gelecek. Bak iyi izle. İşte bizdeki şans abi. Neyse, yine tam da sol değildi de neyse. Altın 2 deneyelim biraz da. Altın 2'deki şeylerimiz ne? Bayonet var. Urus var. Knife var. Ursus'muş. Bir 5'li atlatalım arkadaşlar bundan da. Bakalım bugün güzel bir şeyler. Hadi bayonet de geldi. Tekte bayonet geldi. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. 100 verdik.
1400 aldık. Bayağı güzel. Yerlerini satacağım. Bayonet kalsın. Bunu belki upgrade daha üst kademeye falan çıkartabiliriz. Ha, tekli açmışım. Hemen geçtim bunu. Dolar. Bir beşli tekrardan da yapıştırdım. Bayağı iyi oldu bu. Geçtim hemen böyle. 100 dolar veriyoruz. Güzel, yine tekrardan bir bıçak yakalarsak şuradan flip gelir mi mesela? Gelir mi? Gelmedi. Kaçtı minikle. Sorun değil. Sorun değil. Bugün güzel bir şeyler çıkartacağız gibi. Son iki tane daha açıp da bırakalım diyorum çünkü <laughs> kasadaki en yüksek item'ı çıkardığımız için diğer kasalara biraz şey yapalım. Baron Fire güzelmiş. O ikisi kalsın. 60 dolarlık onlar kalsın. Onları belki upgrade ile yükseltiriz onları böyle. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Tamamdır. Bakalım şu aynen. Şimdi bu altını bırakalım. Elmas yok. Elması da zorlamaya hiç gerek yok. Ve yeni gelen kasalara bakacağım. Sonbahar. Bunu hiç görmemiştim. Bundan da bir buradan şu üçlü seti bir çıkarsak mı? Bugün onları bir zorlasak mı? Kal şu Knife'da kalmazsın abi. Kalmazsın belli. Bizde o kadar şans yok. Bir tane daha şu üç kasa bıçaktan birini çıkartsak var ya. Yaşadık yaşadık. Güzel. Güzel. AWP güzel. Ona bir dikkatim çekmişti zaten. AWP güzel. Montajı çıkarsak yine güzel olacak. Yok, hiçbir şey gelmedi. Hızlı hızlı bir beşli patlatmak için 5 kere böyle 1 yok 2 yok. Ah gelmişti. Niye sattım ben onu? Aa minicik minicik kaldı var ya. Karambite. Yapıştırdım bir tane daha. Son bir kez de yavaş bir koydum. Bu kasada da böyle olsun. Diğer kasalara geçelim. Kasalara geçelim ki upgrade hemen şey yapalım. Upgrade'e geçelim diyorum. Şeye. Upgrade'de güzel bir katlama yaşayabiliriz. Ona inanıyorum. Biraz yüksek kasalardan açalım o zaman. Ultra mesela. Şurada. Oo, burada da full bıçak var. Çok güzel kasaymış bu. Buradan güzel bir şeyler çıkartabilir. Bu değişmiş. Burada vardı sanki ya ben şeyde. Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Bu kasada yeni gelmiş. Ama gelme oranları düşük anlaşılan. Oha, iki tane AK çıkardık ama şu an Tuz. En düşükleri geldiği için büyük ihtimalle. Buradan illa bir bıçağımız çıkacak. Çıkartacağız abi. Buradan bir bıçak çıkartmadan gidilmez. İmkanı yok yani. Bir değil hatta iki çıkartacağız. Öyle bir şey, öyle bir şansı yok yani burada bir bıçak vermeme şansı. Hadi be. Hızlı geçeyim dedim bir an ama. Haydi oğlum. Haydi oğlum bir bıçak ya. Yok yine gelmedi. Yine gelmedi. Çıkartacağız. Çıkartacağız. Bir tane bıçak daha çıkartacağız bugün. Geldi mi? Geldi mi? Gitme. Gitme. Güzel. Güzel. Kaç dolar? Aynen öyle abi. Kaldı. Çok güzel butterfly. Çok güzel çıktı. Gelecek dedim abi. Aynen bir tane daha. Talon geldi. Talon ne kadar? O da çok güzel fiyatı. Onun da fiyatı çok güzel. Bugün güzel bir bıçaklar çıkartacağız ya. Çıkartacağız ya. Biliyorum abi, biliyorum çünkü içime doğdu. Dedim ki gelecek. O gün bugün dedim. Hadi be, şu ikisi bir anda pat diye gelseydi ne güzel olurdu. Ben peş peşe çıkarmayı istiyorum çünkü şu an alt alta olacak bu üst üste. Yok yine gelmedi bir şey. Haydi oğlum. Gelmediği gibi de katlıyor ya. Bu kasa ne kadar güzelmiş. Yok yine kötü. Hızlı hızlı biraz koyayım mı böyle bir? Yok. Cırt. Bir tane daha yapıştırdım. Yok cırt. 200 veriyor, 203 veriyor. Kaç verdi? 95. O 100 dolar zarar soktu. Oo, bize ne çıktı orada? Glock muydu o kadar pahalı olan? Görmedim. Glock. 2000 dolar Glock, hiç fark etmedim. Fiyatlarını bilmediğim için basıp geçiyordum, basıp geçiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum ben de. Kasa tekrardan 15K oldu. Yani şu an hatta şu an bile terk etsek çok kârdayız yani. Ve kasamız ve baki şeyde hesapta hala şu an 3 skin duruyor hala yani. Bıçak. Bıçakları upgrade edeceğim abi. Ya gelecek ya gidecek. Abi ben hiç beklemiyordum bu kadar. Haydi oğlum. Güzel bir bıçak daha ver gideceğim. Bak bir bıçak adet, bir adet bıçak daha. Ben anladım seni ya. Sen hızlı geçince sıkıntı yaratıyorsun bize. Bir bıçak daha ver gideyim ben hadi. Butterfly gelsin o. Gelmedi. Neyse.
Sağlık olsun. Haydi. Gelmedin. Sağlık olsun. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi be. 300 yine abi. 100 dolar kâra koyduk. Ya işte daha deminkinin 100 yine gelmedi. Yine gelmedi. Devam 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 devam. Çıkacak ya. Bir tane çıkartacağız abi. Haydi oğlum. Bir bıçak daha ya. Çok şey istemiyorum. Geldi mi? Ah hepsi ne güzel. Şurası da dursa var ya. Abi yok ya, bilerek yapıyor. İşte bilerekten yapıyor, bilerekten. Tamam bu kasaya kalsın abi. Ama ben beğendim o kasayı. Kasa bir daha. Bir de buradan Diablo'yu deneyelim. Diablo vardı zaten. Eskiden beri duruyordu. Diablo, Diablo, Diablo. Rocky, Rocky bunu hiç denemedik. Ama bunda da pek bir iyi bir şey yok gibi duruyor. Bayonetimiz falan var. Butterfly falan. Aynen burada da pek şikara geçeceğimizi pek sanmıyorum. Biz yine bıçak kasamızdan devam etsek acaba? Abi aldım bıçak kasasını. Bak. 5 tane koyacağım. Yok. 700 ne lan? Ne? 600. Hiç bak şey yap, bozdurmuyorum. Hiç bozdurmuyorum. Son bir tane daha. Bitti. Kasayı 10.000 yapayım. Ondan sonra direkt geçeceğim şeye. Tamam. Upgrade'deyiz abi şimdi bak. Bak. Şu 3. Aa yok. Bunlar en düşükleri. Bunları sat. Bunları bekletme. Bunlarla çok uğraşırız çünkü biz. Bunlar da bizim yanlışlıkla bizim şeyleri satmayak lan. Pompalıları sat abi. Bıçaklar kalsın. Şu 61 yüzlüğü de sat. Yüzlüğü satmasak yine iyiydi de neyse. Tamam abi geldin upgrade'in. Bıçaklardan 3 tane bak. 2x 2x devam ediyoruz. Aldım buraya soldan bastım abi. Ama sağa gelecek bak. Biliyorum abi sağa gelecek. Yo belki o da kapalıydı. O da sağa çevirsem orası da açık kalacak. O hiç gelmeyecek bir şeymiş. Abi. Oo, buradan bir bayonetimiz var değil mi? Sol diyorum lan yine. Yine sol diyorum lan. Geldi. Geldi. Gitme imkanı yok. Güzel. 700 çıkıyor oradan. Tamam. Şunu kaldır. Kat katlaya böyle gideceğiz. Sağa bastım. Bakayım ne gelecek. Geldi abi geldi. Geldi geldi.
Ah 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 ah. Beni var ya öldürüyorsun. Flip flip. Direkt sol, hiç düşünmedim bak, hiç düşünmedim. Burada düşünmeyeceksin ve düşünmeyecek. Evet abi, düşünmeyecek. Direkt aklına geldiği gibi. Ha, şurada görünüyoruz, gördün mü? Bak hemen sağ taraf. Hemen sağ taraf. Bak direkt aklıma geldiği gibi. Çok kötü bir item ama yapacak bir şey yok. Gelsin. Geldi. Milim bak. Şu milim kaçanlar hep sinir olduğum şeyler biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi bastım gitti abi. Ya bak. Dedim şu milimler beni öldürüyor diye milim gelip gelip duruyor bak. Hala sinir olmama geldi değil. Ay şuradan bir gamma Doppler. Sağda. Ay. Gitti be gitti. Ananı sikeyim gitti be. Ananı sikeyim gitti. Gitti ananı sikeyim gitti. Oo, bütün kârı buraya koyacağız gibi. Dur bir buçuk bir buçuk gidelim bari. Sticker. Oo, şu sticker bende olsa var ya. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır yapamazsın bunu ya. Ya bunu yapamazsın ya. Ya bunu yapamazsın ya. Gelecek. İnandım gelecek. Gelecek. Biliyorum abi, biliyorum. Bunu da katladık mı bitti aga. Bunu da aldık mı bitti aga. En yüksek item. En yüksek item. Geldi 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 geldi. Hayır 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 ya. Hayır ya. Ya hayır ya. Olamaz ya. Ya olamaz. Bugün katlayamadık. Bugün 4K dolar zarardayız. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak, sağlık olsun. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan söylemem gerekirse açıklamalar kısmından verdiğim linkten siz de bu siteye gelerek referans kodu yerine LordoX yazarak arkadaşlar 1 dolarlık bakiyeyi alabilir. İster dükkandan direkt çekebilir. İster de resmi kasalar veya kullanıcı kasalardan açarak katlayabilirsiniz. Bu neymiş lan? Güzel bir knife kasası ama hepsi 0.1 olduğu için bir bok gelmiyor. Biliyorum abi, millete şey yapmak için. Kullanmayın. Bence kullanıcı kasalarını siktir edin. Resmi kasalardan devam ki. Allah'a emanet. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lord Shop'a gidip bir baka göz atın bence. Görüşmek üzere.